Sevgili danışanlarım ve sevgili takipçilerim, bir YouTube videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü YouTube videomda size detaylı anlatmak istediğim konulardan bir tanesi Green Card çekilişleri. Daha önce Instagram hesabımda bu seneki Green Card çekilişleriyle ilgili çok kısa bir bilgilendirme yapmıştım. Şimdi YouTube videomda bu bilgilendirmeyi biraz daha detaylandırmak istiyorum. Normalde sizler Green Card çekilişi için sistem üzerinden bireysel başvuru yapabiliyorsunuz. Ancak belki bazı harf hatalarından, belki İngilizcenin anlaşıla, sizler adına anlaşılamaz olması muhtemel olan durumlardan dolayı ya da ufacık bir nokta hatasından dolayı dahi Green Card çekilişine formunuz alınmıyor. Ancak sizler çekiliş sonuçlandığında size çıkan bir Green Card olmadığı için e, çekilişin size çıkmadığını düşünüyorsunuz. Ancak böyle değil. Belki de e, formunuz hiçbir şekilde çekilişe girmedi. Bu riski azaltabilme adına son iki yıldır bizler Green Card çekilişlerini Amerika'daki avukatlarımız aracılığıyla sizler adına yaptırıyoruz. Çok cüzi bir miktar avukatlarımıza ödeme yaparak sizlerin hatasız bir formla Green Card çekilişine katılmanızı sağlıyoruz. Kendim Amerika'da sürekli bir danışmanlık ve burada kurulu bir şirketim olması dolayısıyla ve base'imin özellikle Amerika olması sebebiyle Amerika yasalarına ve insani hakların korunması anlamında güvenim sonsuz. Ama ne yalan söyleyeyim, son dört yıl öncesine kadar acaba Green Card'da farklı bir takım olaylar olabiliyor mu gibi diye insani olarak da aklıma gelmedi değil. Ancak bundan dört yıl önce çocukluk arkadaşıma, İstanbul'da beraber yaşadığımız, çocukluğumuzun beraber geçtiği bir arkadaşıma Amerika'da Green Card çıktıktan sonra Amerika'daki sisteme güvenim yüzde yüz daha arttı. Dolayısıyla sizler de bizimle irtibata geçerek çok cüzi bir miktar karşılığı Green Card çekilişi için evraklarımızı hukuk ofisimize doldurtturduğunuz takdirde çekilişte şansınız fazlasıyla artmış olacak. Ekibimle beraber bu sene bir karar aldık. YouTube videoma abone olursanız ve özellikle Green Card videoma yorum yaparsanız ve diğer videolarıma da yorum ve beğenilerinizi bırakırsanız on beş Ekim'e kadar kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni bırakan takipçilerim arasında beş kişiye ücretleri tarafımdan avukatımıza ödenmek kaydıyla çekilişe katılmalarını sağlayacağım. Eğer ki siz de Green Card için Amerika'da şansınızı denemek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olun, yorumlarınızı bırakın ve beğenilerinizi en kısa sürede yapın. Umarım sizin için ve benim için güzel bir Green Card süreci olur. Hepiniz sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.